Merhaba arkadaşlar. Bugün ülkemizin nadide ve en güzel yerlerinden Salda Gölü'ndeyiz. Size ufaktan bir tanıtım yapacağım. Görüyorsunuz çorak arazi gibi ama içeriği çok hoş. Şimdi onları da göstereceğim. Geldiğinizde işte böyle bir otopark var. Girişte şurada kahverengi bir kulübe var. Oradan işte belli bir 10 lira ödüyorsunuz otoparka. Bu şekilde burada da bir otoparkı var. Büyük bir otoparkı var. Ya çok ev veyahut da yapılanma olmadığı için çok hoş oluyor. Yani doğal bir ortam var. En güzeli bu şekilde zaten. Bir kere ipin ucunu kaçırdık mı sonra gerisi hikaye. Böyle çeşitli süs eşyaları var. Onları alıyorsunuz girerken veya çıkarken. Giriş böyle bir yer. Yani belki ilerleyen zamanlarda buralar daha güzelleşebilir. Jandarma var işte bir olay anında. Gördüğünüz gibi meşhur Salda Gölümüzün en güzel yeri burası. Uçsuz bucaksız, her tarafı değişik bir güzelliği var. İnsanları görüyorsunuz sahilde. Herkes giriyor. Turistler çok ilgi gösteriyor. Yani %50'si turist bunların. Arka taraftaki gördüğünüz otoparklar işte bahsettiğim yoldan gidildiğinde otoparklarını koyuyorlar. Bayağı bir kalabalık gözüküyor zaten. Burada çok yeme ile alakalı bir durum yok. Şöyle tost ve gözleme var. Şöyle duş kabini, duş kabini değil de işte duş yerleri var işte 4 tane ilerleyen yerlerde görebiliyorsunuz. Bu küçük tahtadan kulübeler de işte gözleme yiyorlar, bir şeyler içiyorlar, dinleniyorlar. Şöyle kabinler var. Üstlerini değiştiriyorlar suya girmek için. Gördüğünüz gibi ileriye kadar bu şekilde gidiyor. Şimdi yavaş yavaş içine girelim. Bakalım neler var. Suyu nasıl, kumu nasıl, beyazlığı nasıl? Herkes merak ediyordu burayı. Yolumun üzerindeyken bir gelip geçeyim dedim. Göreyim dedim. Size de bilgilendireyim dedim. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Yani sizler için çalışıyoruz.
Aynen şurada Salda diye bir yazı yazmışlar ve orada fotoğraf çekiliyorlar. Ben de çekileceğim tabii. Her zaman gelip geçtiğimiz yerler değil buralar. Ama her şey doğal görüyorsunuz. Yani hiçbir doğallığıyla kalmış burası. Hiçbir şekilde ellememişler. Görüyorsunuz. Hani gelmek istediğinizde size de bu şekilde bilgilenmiş olursunuz. Herkes fotoğraf çekiliyor. Biraz mesafe uzun. <laughs> Şöyle uzun yani. Bu ara yürüyerek gidiyorsunuz ve bence çok hoş olmuş. Bir de yapılanma yok hiçbir yerde. Sadece bunun köylülerin olduğu ortamlar var. Oralarda 3-5 ev var. Tabii şimdi o köylülerin olduğu ortam 100 milyarsa olmuştur. 1 trilyon, 2 trilyon evler. Evet, gitgide yaklaşıyoruz ve güzelliği daha da hoş olmaya başladı. Gördüğünüz gibi dümdüz. <laughs> Bayağı da uzun. Denizde Maldivler derler buralara ama bilmiyorum, bakacağız şimdi Maldivler mi? Hatta bakayım. Evet, suyun içine bile girebilirim yani. Bayağı derin değil yani. O yüzden girebilirim. Herkes burada olduğuna göre demek ki burası güzel. <laughs> Buradan giriş yapalım. Görüyorsunuz burası sahili. Anca sahiline ulaşabildim. Burada bu sert bir beyaz kum. Artık neden yapılıyor araştırmadan geldim ama yolun üzerinde olduğu için. Görüyorsunuz plajı burası. Bayağı kalabalıkmış. Biraz suyun içine gireyim ben de.
Bildiğiniz deniz yani. Kireç gibi ama yumuşacık. Ne var orada ya? Neden öyle?
Girişlerde şey, krater olmuş.
Evet.
Herhalde arkanda dikkat et.
Aynen.
Eyvah.
Şurası biraz daha düzgün, onlar oradan geçti. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar, vahim bir kaza geçirdim. Girişlerde sakın hemen dalmayın. Yaklaşık 1.50'ye kadar suyun içine giriyorsunuz. Allah'tan telefonu kurtardım. Ondan sonra sanırım bir şey yok. Şöyle. Kötü bir duruma düştüm ama bakalım. Bu şekilde işte suya giriyorlar. Şu herhalde o koyu yerle alçak yerin birleştiği yere kadar gideceğim. Ama yavaş gideceğim. Belli bir çukurları var sanırım. Beyaz bir kireç gibi bir değişik bir kumu var ama ayağını çok acıtmıyor. Gayet normal kumsal kumu gibi. İlginç yani. Çok güzel bir yer aslında. Gördüğünüz gibi sahil bu şekilde. Suyu çok, Ağustos ayındayız. Suyu çok güzel. Hiçbir şekilde soğukluğu yok. Çok da sıcak da değil. Harika. İşte Maldivlerin ne diyorlardı? Salda'ya Maldivler. Türkiye'nin Maldivleri. Alın size Maldivler. Suya bakar mısınız? Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Evet, buralar sanırım derinleşmeye başlıyor. Ama maviliğine bakar mısınız? Çok güzel bir yer. Tabii burada kamp yapılmaz herhalde, bilmiyorum ama şu yukarılarda birkaç evler var. Onlar herhalde buranın meşhur olmadan önce yaptırmışlar evleri. Önceden ne kadardır, şimdi ne kadardır yani. Bayağı bir çoktur. Suyu çok berrak. Zaten şuradan belli. Birazdan orada bir fotoğraf çekeceğim büyük ihtimalle. Çünkü harika gözüküyor. Korkuyorum şimdi bir de içlerine düşerim diye ama öyle bir tek girişte var. O da herhalde direktmen çok girdikleri için oralara bir balçık oluşmuş. Onun şeyiydi o. Gördüğünüz gibi harika.